Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlere çok güzel eşek şakasıyla sizlerleyiz. Dur sehpaya hemen tablet düşmesin. Arkadaşlar kime yapıyoruz? Bana yaptılar. Okan'a yapacağız. Yaptık hatta.
Yapacağız ne alaka?
Yaptık. Şu anda video yollamadık. Şimdi Berat'a yapıyoruz arkadaşlar. Yarın bunların üçünü görebileceksiniz. 3 3 3 3 3 görebileceksiniz.
3 video. Bir günde 3 video.
3 video arkadaşlar, daha ne istiyorsun? Hemen şimdi. Okan sen hemen burada saklanacaksın. Şurada oturacak Berat. Şu anda ailesi de çok kızgın.
Hep ders çalıştığı için.
Çok kızgın. Tablet oynayamadı bugün, sadece bir video attı, iki video. Çok kızgın oldu. Hemen yerlerimize geçelim. Sen böyle buyur. Ben de öyle gideceğim. Lambayı kapatacağım.
Hadi.
Okan'a böyle yapacağım.
Ya hayır bak şey oradan el işareti yap.
Aynen.
Sefa mesela o
O zaten geldi ve lambayı açacağı için siz rahat olabilirsiniz. Hadi ben lambayı kapatıyorum.
sandalyeye böyle vur işte. Hadi ben saklanıyorum.
Hadi ben lambayı kapatıyorum.
Hadi hadi başlat. Hadi hadi. Evet arkadaşlar Berat yapıyor.
Gel anne. Dur anne. Odaya bir gideyim. İyileştim 2 dakika gel. Hadi boş ver. Anne gel. Anne. Ha tamam ödevimi yaparım. Ya tamam yapacağım. Ha tamam yaparım. He he. Tablete bak. Tablete de bak. Ben şimdi. La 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 la. Bok ödev yaparım. Bok ödev yaparım. Bok ödev yaparım. Bok ödev yaparım. YouTube'a girelim. YouTube'a girelim. YouTube'a girelim. YouTube'a girelim. O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Abi. Abi, abi, o ne?
Arkadaşlar ağla.
Bir daha bir daha.
Tamam tamam. Tamam Berat, tamam.
Berat Berat
Arkadaşlar ağlattık, çok üzücü bir olay.
Abi. Siz eşek oğlu eşeksiniz.
Utanıyor.
Ağlıyor mu?
Mal.
Çok üzüldük.
Mal altıma sıçıyordum. Kalemi fırlattım.
Ama sandı. Oğlum dur dur dur, tamam.
Gelin lan buraya.
Bak şimdi şuradaki kameraya biraz el salla bakayım.
Bana gel lan. Döveceğim sizi. Ne kamerası lan, bir de video mu çekiyoruz utanmadan?
Bak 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 şurada. Bak bak şurada hemen el salla.
Beyler.
Anam kamerayı çekmişler.
Beyler. Alın alın. Defter, kalem hepsi burada.
Ha bir de diyor ki bok yaparım ders bu.
Ne yazdı lan? Bekle ne yazdı merak ediyorum.
Seni annene söyleyeceğim bak.
Yoğunluk nedir ha, bunu yaptım.
Ha, o daha demin arkadaşlar gördüğünüz gibi sesi geldiyse diyor ki bok ders yaparım ve YouTube'a girdi.
Ver.
Böyleydi. Evet. Evet bu videoyu da burada bitirelim.
Her neyse.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.